Aşırı küçük memeye sahip olan kadınlarda da meme büyütmek mümkündür. Bunlarda kullandığımız yöntem meme silikon protezi yerleştirmektir. Buradaki en önemli nokta buradaki memenin üzerindeki dokuların ne kadar elastik olduğudur. Eğer buradaki dokuların elastik olduğunu muayene sonrasında tespit edersek, buraya yerleştireceğimiz silikon protezlerinde çok iyi sonuç vereceğini öngörebiliriz. Ancak deri ve dokusu çok sıkı ve gergin olan kişilerde çok iyi boyut ayarlaması yapmak gerekir. Burada ideal sonuçları elde etmek ve doğal bir görünüm oluşturmak için belki daha küçük bir meme protezi kullanmak gerekecektir. En önemlisi de eğer gevşekse buradaki deri en iyi sonucu elde edebileceğimizi bilmektir. Çünkü burada meme implantını yerleştirdiğimiz zaman deri içerisine implantı alabilecek ve daha doğal bir görünüm elde edebileceğiz.